Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey diyeceğim. Biz, annem bir tane yavru kedi bulmuş sokakta. Onu bize getirdi artık. Yani tasması da varmış. Aşılıymış. Kedinin sahibi bulana kadar bizde dursun. Bulunmazsa bizim olur dedi. Kedi geldikten iki saniye sonra ben Brawl Stars oynuyordum. Garip bir şekilde Brawl Stars oynamayı öğrendi. Benim küçük kuşumun kafesine saldırıyor şu anda, tutuyor. Yani oğlum sen kedisin lan, Brawl Stars ne alaka? Kedi olsa seninle vurur şu an var ya. Hayır! Güneş orada yok. Bakma oraya, bakma. Oh güneş. Evet güneş parlak bir şey. Sakın bakma. Hayır yok orada bir şey. Git. Git. Kızım vallahi seni de üzüyorsak özür dileriz. Kedi elimizden geldiği kadar tutmaya çalışıyoruz ama. Tamam orada dolan öyle. Hı. Kedi gelmiş tuşlarıma basıyor. Hayır hayır. Ya daha çok küçüksün. Senin kedi kuş avlamayı bilmemen gerekiyor. Ha, hayır lan aşamada oraya tıkladın. Ne yaptın? Ne yaptın lan sen? Görevlere mi girdin? Çok tatlısın. Lan. Lan. İsmin ne olsun? Pamuk. Yorumlara yazın ismi ne olsun. Yattı. Aha yat. Yat öyle kal. Yat. Yat. Öyle kal. Seni ben aşağı indireyim ya. Aşağıda bir şey yapamazsın. Al bu da oturma yeri. Otur. Kuşa bana zarar vermiyorsun. Otur oturduğun yerde. Kuzum, kuşum valla. Seni de ayıp ettik ama. Neyse umarım bu ikisi böyle iyi anlaşmaya başlarlar. Şu anda açtığım videoda Ronaldo'nun ettiği dansa garip garip bakıyor işte, ne biçim dans diye. Tamam acıkmış, su içiyor. Rahatladım. Aa, şabalaya girdim. Aa, elim geri çarptı. Uh. Bir dakika, ben bir karakter denemek istiyorum. Willow olsun. Neden adam kontrol edebiliyor?
Nasıl? E, aynen biliyorum onu. Dynamite gibi fırlatıyor. İğrenç sümüğünü yalıyor. Süperinde de adam kontrol edebiliyor. Ne? Savaşan adam mı kontrol edebiliyor? O zaman ben süper şu robotta büyük olan da bir süper doldurayım. Şunlara zihin kontrol. Ya bunlar da yapamıyorum ya. Aramaz. Eşek sıpası. Yok. Sakın. Hayır lan. Baba. Bak ağzını yalıyor. Sen onu yiyemezsin, ben de seni yerim. Ben de seni yerim. Yeme onu. At, hayvan et yemek değil o. Oğlum öyle bir bakıyor ki ağzımı alacağım parçalayacağım gibi bakıyor. Al tamam gel Brawl Stars oyna gel. Brawl Stars oyna. Bakma ona. Gel Brawl Stars oyna. Hangi karakter istiyorsun? Hangi karakter istiyorsun? Söyle. Bunu mu istiyorsun? Yok yok kuşla uğraşma bak. Burada da var kuş, göstereyim mi? Nerede lan kuş? Ya burada kuş karakter bulmam gerek. Var mıydı, yorumlara yazın. Hmm, dur yerine. Heh, bak bu da kuş. Bak bak bak. Kuş bu. Kuş. Hadi bu niye? Yala. Hayır. Arkadaş bu. Arkadaş. Arkadaş de buna. Arkadaşım. Gördünüz mü? İkiniz de hayvansınız. Oturun oturduğunuz yere. Ya yavrum sen niye bu kadar yaramazsın? Yavrular niye hep alfa gibi davranıyor? Mafya. Mafya mısın sen? Mafya bebeği misin? Kedi kedi olalı böyle mafyalık görmemiştir yemin ediyorum ya. Yok Brawl Stars'ı bilmesi. Yok gelip benim kuşuma şey artist artist trip atması. Yemeye çalışması. Duvarı kemirmeye çalışması. Mal mısın sen? Aha. Bırak suyunu. Suyunu da yiyelim yavrum. Suyu. Açlığını gidermek için yenilmez yavrum. Güneş şu suyunu al bak. Bunun açlığını iyice arttıracak, parçalayacak. <clears throat> Gel. Gel lan. Merhaba. Biz en iyisi başka bir yerde Brawl Stars oynayalım mı? Burası sana olmadı bak. Kuşu görebiliyorsun. Biz burada oynayalım. Bak. Bak. Tamam, karakteri seç. Dokun patinle. Dokun. Dokun. Kafanla mı dokundun? Nerende dokunuyorsan dokun. Seç hangisi olsun. Hangisi olsun seç. Seç bir tane. Seç. Seç. Vaz mı? Aa. Gel. Aa. Hangisi olsun? Aa. <clears throat> Sen tatlısın. Küçüksün. Küçüksün. Çok tatlısın ama aynı zamanda çok yaramazsın. Patim mi acıdı? Ya benim dinozor oyuncağımı yemeye çalışıyor. Nesin sen? Uzay arkadaşlar, bizim aldığımız kedi kedi değilmiş. Mafya ajanıymış. Ya bu anamı ağladı lan. Ya buraya geleli iki saniye oldu. Anamı ağlattın. Yok, kuşuma saldırmaya çalışıyor. Gel buraya. Gel lan. Bak yarım saattir sana karakter seçeceğim. Ah ah işte kuş kuş kuş. Bak çık çık diyor. Bak bak kuş kuş. Ne yapıyorsun? Ne istiyorsun? Al oyna. Al al. İstiyorsan al oyna. Burada burada burada. Tamam git dinozorlarım ya. Oha. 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 Kuş Cristiano Ronaldo izliyor. Yok lan, kuşa bakıyormuş. Hayır. Ya kuş da kafeste ya, bir şey yapamaz. Güneş sana bir şey yapamaz ki kızım yani. Kafasın, kafesin içindesin. Dayanıklı bu küçücük. Bir şeytan kafesi kıramaz. Hele böyle bir türse kırması ıı, kırar. Tamam, dinozorlar burada bak, bu da kuş. Kuş dinozoru. Kuş. Al tüm oyuncaklarım senin olsun. Yeter ki kuşuma saldırma.
Oh, baş belası şerefsiz. Aa, telefonum. Ya bu ne lan? Her bizi ailecek biskot etmeye çalışıyor. Telefonumu yemeye çalışıyor şerefsiz. Lan o telefon senden pahalı lan. Yani biraz abarttım ama. Neyse. Kalbi kırıldı herhalde. Hayır. İnmiyorsun aşağı. Burada benim yanımda kalacaksın. Neden? Aa! Özel güçlerini kullanıp bana faal yaptı arkadaşlar. Tamam. Gel. Şurada otur. Otur burada. Zaten tırmanamıyorum. Adam akıllı atlayamıyorum. Otur orada. Oğlum! Kedi zeki çıktı. İlk önce koltuğa tırmanmış. Sonra şeye tırmanmaya çalışıyor. Zeki misin lan sen? Ben de zeki. Aa, şarj aletimi bozdu. Dur orada. Dur orada. Dur, dur, dur. Dur. Sen nesin? Tatlı bir kediciksin. Tatlı bir kediciksin. Aç gözlü bir kartal değilsin. Ben bu kuşu nereye kaldım ya? Tamam lan sıçıyorum. Biraz şurada. Ya da bir dakika lan. Sen burada dur. Ben kuşumu güvenilir bir yere alayım. Tamam. Kal orada. Bugün başka bir yere gidiyorsun. Bu kedinin hiçbir şey yapacağı belli olmaz. Senin yerini değiştiriyor. Gel lan. Gel. Gel gel gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Küçük afacan. Küçük. Tamam. Aa! Aa! Ne yapıyorsun? Küçük dinozoru. Lan nereye girdin? Gel. Gel, nereye girdin? Ya nereye girdin? Gel buraya. Arkadaşlar benim pis taşım var. Bu kedi geldi. Pis taşım kırmızıya dönmeye başladı. Dalga geçmiyor. Neyse bu video burada bitsin, yoksa ben bu şerefsizle video çekip uğraşamayacağım. Neyse hadi bay bay diğer videoda.